Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler ailesi. Uzun süreden sonra dönüş performansı yakalayabilmek adına sizlere 3 tane kelebeğimizi attık şu an. Bir tane karabaş, bir tane çapar. Bak başladı çapar. Bir tane de Arap. Arkadaşlar şu an çok rüzgar var ama kuşları tam istediğimiz hava aslında rüzgar için. Performans yapmaları adı için. Umarım güzel bir görüntü yakalayabilirim. Sizler de bizlere yorumlarda bildirirseniz arkadaşlar. Şu videoları izlerken sizlerden ricam yorum yaparsanız bizleri gerçekten mutlu edersiniz. Bak. Maşallah kızıma be. Bak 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 bak. Karabaşın üstüne kilitledi. Bak bir tane de kaçak geldi aralarına arkadaşlar. Bakın kaçak şurada. Bu kaçak nedir? Uzun zamandır da kaçak görmüyoruz gerçi ama. Boş ver kaçağı. Şuna bir odaklanmak istiyorum arkadaşlar. Şunlar tam yerinde. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Olabildiğince zoom yapmaya çalışıyorum sizler için. Bak. Şu Arap erkek de yeni kızmaya başladı arkadaşlar. Ötmeye başlayınca bak maşallah benim kızıma. Maşallah. Maşallah benim ya Allah nazardan saklasın. Tek başına efsane arkadaşlar ya. Gerçekten. Bak Arap başladı da kaçırdık. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne yapıyorsun lan? Az daha vuruyordu yemin ediyorum ya. Kıl payı kurtardı kendini ha. Hey! Kerata seni ya. Karabaş nerede? Karabaş'a bak. Tek tekçi bunlar arkadaşlar. Bu tek tek oynar. Bu toplu oynuyor. Bak. Toplu ve burgulu karşıya. Arap da toplu ve burgulu karşıya oynuyor da. Bugün yeni eşleştiği için aklı kümezde. Karabaş'a bakalım.
Uzaklaştılar. Uzakta olunca çok daha iyi oynuyorlar arkadaşlar. Bakın. Hop. Kısa kısa. Hadi Arap. Kadraja girdin hadi oğlum. Hadi oğlum be. Hadi be. Hadi. Maşallah benim kızıma ya. Hiç sekteleme yok. Hadi Arap. Başladı Arap. Kısa kesti. Maşallah benim kızıma. Bak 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 bak. Ulan diyor araba diyor ki sen oyun mu oynuyorsun? Resmen dans ediyor onun üstüne. Şu an üçü de kadrajda. Ama namı değer yarasa her zamanki gibi. Bak bak Arap. Ulan Arap. Arkadaşlar isteyince bir oyunlar çıkartıyor. Akıllara zarar. Yarasa. Aferin benim kızıma. Arkadaşlar net, görüntü net. Umarım iyi keyif alıyorsunuzdur. Hadi kızım böyle bir uzat be. Çok iyi görüntü. Hava da çok güzel şansımıza. Uzun zamandır 2-3 gündür fırtınalı hava. Ama bugün tam istediğimiz gibi ideal video çekmek için, kuş döndürmek için mükemmel bir hava. Yakaladım sizler için. Elimden geldiğince bakın 1-2 dakikalık değil arkadaşlar bu kuş. Yarım saat, bir saat havada bu şekilde gezip oynuyor arkadaşlar. Arap bugün beni hayal kırıklığına uğrattın. Arkadaşlar diğer oynayan kuşlarımızın onlar da dişiydi. Hepsini damızlığa aldım. 2 taneyi. Bir tane daha çok güzel çaparım vardı oynayan. Bak maşallah benim kızıma be. Onu da aldım damızlığa. Çünkü eşleri değiştiriyorum artık. Yeni nesil, yeni oyunlar için. Ulan Arap, ulan Arap. Seni gören de oynadı zannedecek ha. Gerçi bazı insanlar bunlara oyun diyor ama biz oyun demiyoruz. Mükemmel bir hava. Çok güzel bir görüntü oldu bence.
Kolum ağrıdı kamerayı tutmaktan arkadaşlar, inanın. Ama ve lakin ne yapıyoruz? Durmak yok, yola devam. Şöyle biraz. Ah be! Ah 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 ah! Benim ah! Prensesim ya. Prenses bak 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 vuracak. Manyak. Manyak bu Arap çıldırmış arkadaşlar. Eş aldıktan sonra daha çok bir delirdi. Karabaş istediğimiz gibi yapmıyor. Neden diyeceksiniz? Yumurtanın üstünden kaldırdım çünkü onu. Şimdi bir duraklatayım, kümesi açacağım. Evet. Kümesi açtık. Arap gelmeye başladı. Yarasa çekti kendini. Ama onu... Yürü git. Taş arabası. Sakin. Aferin benim kızıma. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok güzel bir kadraj yakalayabildik. Hop, karabaşımız da geldi. Hemen diğer erkek ona ötüyor. Şurada da martı bakın. Kuşu nasıl kovalıyor arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Yoruldum arkadaşlar. Gerçekten hem boynum ağrıdı. Hem boynum hem kolum tutuldu. Sizlere güzel, eğlenceli bir video çekmek adına epey uğraştım. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Şöyle biraz güneşin tadını çıkarsın kuşlar. Aslan. Patentim bu benim ya. Patent patent. Bu da hep ona ötüyor durmadan. Ne yazık ki. Hop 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 hop. Aslanlarım benim. Hadi geçin bakayım. Hafif biraz yemlemem lazım arkadaşlar. Ufaktan ufaktan. Şimdi geriye ne kaldı uçurmadığımız? Onlara bakıyorum. Arkadaşlar şu genç dişim ilk defa yumurtladı. Yumurtladıktan sonra biraz böyle halsizleşti, çöktü. Gerçi gerekli ilaçları verdik ama hayvan biraz yıprandı. Bu arada beyaz kelebeğimizi Yakaladığımızda, yani bizim kapının önünde, apartmanın önünde yakaladığım beyaz arkadaşlar. O da kendini toparladı. Buraya iyicene adapte oldu yani artık burayı benimsedi. Kendi kümesi gibi. Ona da biraz ilaç takviyesi yapmak zorunda kaldım. Çünkü kursak mantarı falan olmaya başlamıştı. Şu an durumu güzel. Kanatlarını hafiften açtım arkadaşlar. Şöyle bir gezinmesine müsaade ettim. Birkaç gün sonra sizler için videosunu çekeceğim bunun arkadaşlar. Uçurmaya çalışacağım çünkü onu. Şunlar minyatürler. Ne oldu oğlum? Hı? Karapaça çıkaracağız senden he? Değil mi oğlum? Aslanım benim be. Maşallah. Bakalım neler yapacağız, neler daha arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.